Herkese merhaba. Yeni bir konuyla sizinleyim. Konu ilginç. Bugün ders arasında, toplantılar arasında bir soru yöneltildi bana. Tabii konu çok önemliydi. O sorudan bağlantı kurarak şimdi sizinle paylaşmak istediğim hususa da değindim. Değinirken kendimle de yüzleştim ve dedim ki esas nokta insanın birilerine anlatma pozisyondayken anlattığı konuların sanki en iyisiymiş gibi kendini hissetmesi yanılgısı. Öyle bir durum yok. Yani birileri, bizler, başkaları herhangi bir konudan bahsediyor olabilir. Belki bahsetme pozisyonundadırlar, o kadar. Fakat bunları hayatına dönüştürme noktasında ne kadar iyiler, kötüler ona bir bakmak lazım. Ben de kendimi böyle bir mercek altına koydum ve arkadaşlarıma anlattığım konuyu anlatırken kendimi de gördüm. Dedim ki bunu kendin için anlat ama çok kişiye ulaşması için de sosyal medyaya videoyla koy. Konu ne biliyor musunuz? Bizim beynimizin çalışma sistemi. Beynimiz referans sistemiyle çalışıyor. Hem öğrenmede hem kendini korumada bu referanslar önemli. Deneyimlerimiz ve deneyimlerimizin bizde biyolojik olarak ve psikolojik olarak attığı imzaların karşılıkları zihnimizin bir tarafında, yani beynimizin ilgili tarafında depolanıyor. Referans kaynağı olarak bizim deneyimlerimizle hem öğrenmemize, hem kendimizi korumamıza, hem hayat algımızın şekillenmesine fayda sağlıyor. Öyleyse biz konuştuklarımızla, iç konuşmalarımız dahil olmak üzere muhataplarımıza anlattıklarımızla kendi kendimizi de belli bir etki altına sokuyoruz. Farkına varsak da varmasak da. O yüzden kime ne anlattığımız hayati öneme sahip. Kiminle hangi konuyu anlatırken nasıl bir duygu ve ruh hali içinde bunu anlatıyor olduğumuz hayati öneme sahip. Çünkü biz, yani beynimiz kendimizi önceliklendiren bir yapıya sahibiz. Biz bencillikle, dışarıdan öyle görünebilir, kendi hayatımızın devamlılığını sağlama çabasında bir varlık türüyüz. Hatta beynimiz buna imkan sağlıyor. Beynimiz bunun arkasındaki sebep. Çünkü beynimizin varlık sebeplerinin önceliği bizi hayatta tutmak. O yüzden de dikkatle izliyor, bir eksiği gediği arıyor. Çünkü ondan muhafaza olduğunda kendinin de hayatta kalacağına ya da korunacağına inanıyor. Bundan dolayı hep bir olumsuzluğa önce odaklanarak sonra onu çözüp oh be rahatlığına kavuşma eğilimi sergileyebiliyor. Peki bu bilgi neye yarayacak ve nerede kullanırsak çok hayati öneme sahip olacak? O da şu.
A şahsı bir başkasına yakın ilişki içinde olduğu, belki eşi, belki sevgilisi, belki annesi, belki babası, belki iş arkadaşı, mesai arkadaşı fark etmez. Belki toplumsal bir figür, öne çıkmış bir karakter, belki bir siyasetçi, fark etmez. Belki hayatta, belki hayatta olmayan birisi. Ondan da bahsediyor olabilir. Fark etmeksizin biz herhangi bir olay, herhangi bir kişi, herhangi bir durumdan birilerine bahsederken nasıl bir duygu haline giriyorsak, beynimiz o kişi, olay ve durumla ilgili kendimizi koruma güdüsüyle bir mesafe algısı oluşturuyor. Örneğin, ya falanca var ya, falanca falan filan fişmekan, hani söylemeyeyim, kötü sözler söylemekten imtina ediyorum dedik birine. Bir kere yapılan çalışmalara göre bizi dinleyen kişinin zihninde anlattığımız kişiden önce bizimle ilgili bir bağlantı kuruluyor ve kişinin bilinçli zihni bunu anlamasa da bilinç dışında, bilinç altında kötülüğü anlatan kişiyle o kötülüğü özdeşleştiriyor. Bu çok büyük bir tehlike zaten. Bu bir önemli. Bundan zaten ara ara bahsederim ben eğitimlerimde ya da seminerlerimde. Fakat tehlikeye bakın. Falanca var ya, ya da iş yerim filan yer var ya, falanca düşüncedeki insanlar var ya, evet. Ama anlatan kişi onlarla şu ya da bu şekilde bir arada yaşamak durumunda, bir arada belki çalışmak durumunda. Ya da o bahsettiği düşünce ve zihniyetin içinde var olmak zorunda. O kurum olabilir, ülke olabilir, aile olabilir. Anlatmaya başladığımız bu kötülüğü beyin kaydediyor. Diyor ki, anlatan kişi çünkü onun için öncelikle hayatta tutması gereken varlık ya. Demek senin filanca ya da filan yer ya da falanca konuyla ilgili böyle düşüncelerin var. Yani bu senin güvenliğin için, huzurun için, mutluluğun için önemli bir tehdit. O kişi, yer ya da olay bir tehdit. Tamam, demek onlar senin için böyle. Ama bakın bilinçli zihnimiz bunu anlamıyor. Sadece bilinçli zihnimiz rahatlamak için kendine en yakından başlayıp en uzağına kadar bazen konuşuyor. Çok yanlış bir davranış. Neden yanlış olduğunu şimdi anlayacaksınız. Anlattı, beyin de bunu kaydetti. Sonra farkına varmadan bilinç dışı ben oraya her gittiğimde, o kişiyi her gördüğümde, bakın düşünsenize iş yeri ise, evinizse, sevgiliniz, eşiniz, anneniz, babanız, şefiniz, müdürünüz, amiriniz ya da mesai arkadaşınızsa fark etmez. Kötü kodla beyne mesaj ve emri verdik. Onlar benim mutsuzluğumun sebebi dedik. Onlar benim huzursuzluğumun sebebi dedik ya da o kişi ya da o olay anlattık. Anlatırken buna duygu kattık. Yüz ifadesi, mimik kattık. Bütün bunları birleştirdi dinleyicinin beyni ama ondan daha hızlı şekilde kendi beynim anlattığım kişi, olay ya da yerle ilgili bir tereddüt, bir tehdit kodu koydu oraya.
Ve beynim artık o kişiyi her gördüğünde, o yere her gittiğinde, o kişilerle ya da o olayla her muhatap olduğunda olumsuz kodlar devreye girecek. Mutsuzluğunu, huzursuzluğunu onların cezalandırılmasıyla, onlara faturalandırarak kendini rahatlatma çabasına girecek. Sebebini tam anlamadan bir tartışma çıkacak, bir huzursuzluk çıkacak. Yahu neden oldu? Her şey sanki düzgündü. Hayır, düzgündü ama sen oradaki X, Y, Z kodlarıyla ilgili olumsuzluğu anlattın. Bir kişiye de anlatmadın, bir sürü kişiye anlattın. Her anlatımında ona duygu kattın, öfke kattın, mağduriyet kattın, üzüntü kattın, tepki kattın. Ve beyin bunları o kişi, olay ya da kişilerle, yerle ilgili kaydetti. Ama sen onları hep görmeye devam edeceksin. Çünkü mecburen ya ailenden biri ise, iş yerinse ayrılamayacağın bir yerse, iş yerinse veya evinse ayağın sürüye sürüye gitmeye başladı. Çünkü beyin bilinçli zihnin tam anlamadığı bir şekilde seni oradan uzak tutmaya çalışıyor. Çünkü senin güvenliğini önemsiyor. Birinin yanına gidiyorsun, biriylesin, beyin senin düşmanındı. Yani sahibimin düşmanıydı. Onun mutsuzluğunun sebebiydi. Öyleyse daha bir didik didik edeceğim her davranışını. Daha bir huzursuzluk, mutsuzluk için tedbir almam gerekecek. O kişiye karşı soğutacak beni. Bilinç dışım beni o kişiden, o yerden, o olaydan, o kişilerden soğutacak, uzaklaştıracak. Gereksiz gibi görünen şeylere daha büyük tepkiler verdirtecek bana. Sebep altta benim kendi kendime yaydığım o olumsuz doku dönüşü var. Sebep bu, başka bir şey değil. Öyleyse düşünsenize. Mesela ben diyorum ki falanca benim canımı çok yakıyor. Çok tatsız bir kişi, şöyle üzücü, şöyle kırıcı, şöyle hantal, şöyle olumsuz, şöyle yalancı bakın. Bunları söyledim birine ya da birilerine. Ve bunu tekrar edersem başkalarına ya da zihnimde sık sık beynimi kodluyorum. O kişiyle ilgili artık benim canımı yakan varlık, beni üzen kişi benim huzursuzluğumun sebebi. Ne olacak öyleyse? O kişiyi düşündüğümde, o kişinin görseline bile maruz kalsam, o kişiyle birebir bir yerde bulundum ya da yanımdan geçti. Artık ona dair beynim tam bir tepkisel, dürtüsel davranış koduyla huzursuz, korumacı veya onu cezalandırma arzusuna sahip. Bazen anneler çocuklarına babalı, yani eşini, çocuklarının babasını kötüler. Bazen anneler kayınpederlerini, kayınvalidelerini kötüler. Bazen babalar işte bir akrabasını kötüler. Farkına varmazlar. Artık beyinleriyle beraber onu kötüledikleri kişilerin de zihninde bir olumsuz tohum attılar ve o olumsuzluk o kişi ya da kişinin benzeri olan bir ses tonu ya da fiziksel bakın tipolojiyle bile yüzleşse tepkisi olumsuz olacak, kaygılı olacak, tedirgin olacak.
Kiminle ne konuştuğunuza çok dikkat etmek zorundayız. Bizim her anlattığımızın kaybolmadığını ama birilerinden önce kendi zihnimizde artık bir kod olarak, referans olarak bizim kullanımımıza açıldığını hatırlamamız gerek. Bu yüzden dedikodu, bu yüzden gıybet, bu yüzden iftira, bu yüzden hakaret, bu yüzden kötü konuşma, bu yüzden küfür, hata, kabalık yanlıştır. Bunun sadece dinen ya da felsefi açıdan yanlış olmasını düşünmeyin. Onların bir güzelliği var ki zaten yanlış denmiş, yasaklanmış. Ama sosyolojik anlamda bir düşünün. Yani sosyal psikoloji anlamında düşünün. Davranış kodlarımızı belirleyen altyapı hasara uğradığında biz kimle ilgili, nereyle ilgili, hangi durumla ilgili, kime onları anlatırken kötülük kullanmış ve o kötülüğü, olumsuzluğu duygusu olarak hissederek beslemiş, süslemiş ve anlatmışsak kendimize verdiğimiz mesajda kişi, kurum, olay ya da durumla ilgili kendimizi zehirlemiş oluyoruz. Ve ondan sonra oralarla zaten bir şekilde bağımız olacaksa, o kişilerle görüşeceksek kendimize maalesef ve ilişkilerimize, belki işimize zarar vermiş olacağız ve sebebini de Ali'ye, Veli'ye, Selami'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya fatura etme eğilimi göstereceğiz. Yine çünkü beynimiz kendimizi sütten çıkmış ak kaşık gibi görme eğiliminde olacak. Kendini korumak için başka bir derdi yok. Lütfen kime ne anlattığınıza dikkat edin ama kendinize de ne anlattığınıza daha çok dikkat edin. Çünkü kendinize anlattıklarınız bir süre sonra zihnimizde gürültü olacak ve birilerine bunu anlatma ihtiyacı bir gün hissedeceğiz. Anlatırken de zaten uzun süredir zihnimizde büyüyen, devasalaşan konuya duygu katacağız, olumsuzluk katacağız anlatırken kötülük daha büyük bir güç kazanacak. Lütfen kiminle ne konuştuğunuza, kendinize de neler anlattığınıza dikkat edin. Bu hayati öneme sahip dostlar. Sevgiyle kalın, huzurla kalın.